Hanımlar, beyler selamlar. Bugün Demon, Demon ya da Demon of Dark oyunu oynayacağım. Oyun hakkında zerre bilgim yok. Bilgi edinmedim. Çünkü bazı arkadaşlar yorumlarda yazmış, demiş ki e, abi hani oyunun şeyi kaçtı, tadı kaçtı, böyle çok fazla bilgi veriyorsun, detay veriyorsun gibi gibi. Ben de detay vermemek için e, hiç bakmadım konusuna, neyin ne olduğuna bakmadım. Öyle kendimiz tamamen sizle beraber ben de e, deneyimleyeceğim bu oyunun ne olduğunu. Sadece korku oyunu olduğunu biliyorum. Hani, hani bir zahmet. <laughs> Onun dışında başka hiçbir şey bilmiyorum. O zaman oyuna geçelim hemen zaman kaybetmeden. Keyifli seyirler. Başlamak için tıklayın. Oğlum karşımıza durana bakar mısın? Neyse ki hemen <laughs> başlamadık. Settings'te neler var? Epic, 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 tamam. Kontroller. E, F. Oo, koşma da var abi. Neyse play. Koşma da var ya. Of, yandık. Gizemli olayları araştır, araştıran bir polissin diyor sen diyor. Adın diyor Ethan Luke diyor. Tamam mı? Ben çevir, dur şimdi şöyle yapacağım. Dur. Dur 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 dur. Sen gizemli vakaları çözme konusunda yetenekli, oldukça yeni bir polis dedektifi olan Ethan Luke'sunuz. Kendinizi gece geç saatlere terk edilmiş bir tıbbi araştırma tesisinin dışında buluyorsunuz. Son zamanlarda kayıp kişilerle ilgili çok sayıda rapor var. Bu kişilerin hiçbirinin geçmişte herhangi bir suç kaydı olduğunu falan filan. Neyse abi deneyimleyelim ya. Vallahi biz kendimiz deneyimleyelim. Gerek yok. Arabamız mı bu? Keşke geri gitsek. Hayır şöyle bir şey. Ee, akıl hastanesi burası. Ve hala otomatik kapı çalışıyor. Hala otomatik kapı çalışıyor yani. Heh, flash'ımız var. Tamam, güzel.
Koşma var işte ya. Hanımlar beyler, öncelikle, öncelikle söylüyorum ki ben korktuğum zaman küfrediyorum. Korkmadığım zaman zaten etmiyorum. Niye diyeyim, değil mi? Refleks olarak küfür çıkıyor benden. Yani bu konuda rahatsızlık olan varsa kendime çeki düzen veremeyeceğim. Yapamıyorum çünkü. Ne diyor? Bir şey yok bunda. Ne yapıyoruz şimdi? Dediğim gibi korku, yani refleksle küfür etmekten hani ben de bayılmıyorum küfür etmeye zaten. Ama olmuyor yani. Olmuyor abi. Aa, böyle bu ne? Yandan falan bakmak mı? Sen, mesela şöyle mi? Şu mu? Şu mu? Ha. Oyunda loot var mı? Loot, loot. Onu söyleyin bana. Loot yoksa boş yere ben buraları araştırmayayım lütfen. Loot, loot üzerine değilse bu oyun yani. Biraz ses açayım ya. Hiçbir şey duymadım. Aynalara küsmüşsün. Kıl oldum abi. Oğlum, bu ne? Fareymiş ya. Nasıl bir fare bu, kıpırdamıyor? Az önce kıpırdıyordu. Öldü mü bu? Oğlum az önce bu... Ha. Tam öldü sandım durduk yere kendi kendine. Dedim burası zehirli bir şey mi yani? Neresi locked lan? Bir yer kilitli dedi. Ben bir yere bakmadım ki kilitli olsun. Locked yazdı. Allah Allah. Neresi locked am? Biri burada sürüklenmiş. Çok fena bir şekilde.
Bakayım. Bak bizi bir şey kovalayacak ama hadi hayırlısı. Kovalanacağız yani. Çok bariz değil mi ya kovalanacağımız? Çünkü oyunda bir kere koşma var. Ne, kovalanmayacaksak eğer niçin koşma var oyunda? Oğlum. Kapılar açılmıyor. Ama kapandı. Peki buraya... Hah. Bak bu, bu oda ta, bu oda tahtalarla kapanmış. Demek ki bir şey var. Diyeceğim de. Aa. Anahtar aldık. Biz nerenin anahtarını aldık acaba ya? Locked yazdı bir yerde ya. Dur bakayım. Her yere bak, her yere bu, bu şekilde bakacağım. Burada bir şey var. Tahta. Ay başka yere açılıyor şu kapı ya. En sevmediğim şey başka yere açılması. Allah'tan bir şey yok ama. Dur bakayım. Tamam tamam. Aynı koridoru geri döneceğim şimdi. Aşağı mı yukarı mı ya? Bence yukarı. Hadi buyur. Aa, neyi kırdık? Bak bir bu taraf var, bir bu taraf var. Loading mi? Baba.
Oğlum. Nereye gitti o? Nasıl eğiliyoruz ki? Oyunda ses yapma ma gibi şey, şey söz konusu değil sanırım. Hani istediğin kadar ses yap. Fark etmez. Kafasında çalışan bir oyun gibi geldi bana. Nerelere geldik ya? Ge- gerileri vardı. Gerileri hiç araştırmadık mesela. Düz mü, sol mu, sağ mı mesela? Tuvaletlere bakma hiç Tolga ya. Tuvaletlerde bir cacık yok. Buralarda da bir cacık yok. Ya kapı eşiğinden baksam yeter biliyor musun? Bakacağım şeye. Bak bu kapalı komple. Bir de burası var mesela. Anın! Ananı sikeyim. Geliyor, geliyor. Oğlum kapı kapandı lan. Kapandı. Açtım mı? Yalnız lavuk deparlı koşuyor ha. Oğlum bu ne? Ben bunu görmemişim. Lavuk deparlı koşuyor. Sıkıntı. Da. Şimdi ben ne yapacağım şimdi peki?
Tekrar geriye döneceğim herhalde. Yok, ben neredeyim ya şu an? Aha, bu ne? Bu kapıların neden şifreli kilitlerle kilitlendiğini gerçekten anlamıyorum ve özellikle bize bundan bahsedilmediği için personelin bunlara erişmesi çok zorlaşıyor. Zemin kata açılan kapıya erişim için koda ihtiyacınız varsa beş altı yedi üçtür. Bunu sayfanın en üstüne de yazdım. Umarım yardımcı olur. elli altı yetmiş üç. elli altı yetmiş üç çık. Hı. Zemin kata ulaşan kapı elli altı yetmiş üç. İyi de ben nereden gideceğim ki? elli altı yetmiş üç. Oğlum kod yazabileceğim bir kapı yok ki. Ben dedim yani yukarı çıkmak mı aşağı inmek mi diye. Ben sonra yukarı çıkmayı tercih ettim. Ta oradan mı bahsediyor acaba? Muhtemelen oradan bahsediyor. elli altı yetmiş üçlük yer. Her an karşıma bir şey çıkacakmış gibi ama hiç de çıkmayabilirmiş gibi. Öyle bir şey veriyor oyun. elli altı yetmiş üç. Geldi şimdi o kapıyı bul bir de. Ne biçim bitiyor ya.
Heh. Ya. elli altı yetmiş üç. Tamam. İyi ki önce yukarı çıkmışım. Oğlum burası ne lan? Neler neler olmuş, neler neler yani. Da. Ben nereden gideceğim? Ya abi şuradan çıkamadım ben. Heh. Bu ne? Bu nedir ya? Ananı sikeyim. Bak işte küfür ediyorum ya. Bunu engelleyemiyorum yani. Asansör. Kaçıncı kat hocam? Ne oluyor ya? Aynanın arkasına geçiyorsun. Aşağı mı iniyoruz, yukarı mı çıkıyoruz? Ben anlamadım. Joy mu? Oğlum ne oldu böyle? Oğlum bu kol ne? Biz niye kolu aldık yerden? Hani mesela. Allah Allah.
İnsanlar ölmüş ama değişik bir ölüş. Ne diyor? Onlar hak etti diyor onu. Onlar bunu hak etti diyor. Bak buradan gidişte. Buradan da gidiş var mesela şimdi. Hangisi? Burada bir şey var mı? Yok. Hadi bakalım. Ha, bu kolu bu yüzden almışız biz lan, okutmak için. Şu yaşıyor mu? Bu ne? Neler oluyor? Bak şu kalkacak ha. Kalkar mı lan hiç? Oyun bizi her yerden götürüyor. Tamam mı? Kilitli. At! Fareler. Yaratık nerede ya? Bunu aldım. Ha, şeyi bulacağız işte. Bir tane buldum. Çark. Çarkını sıçayım. Lan! Oğlum ne oldu ki? Hiçbir şey görmeden korktum ha. Yemin olsun hiçbir şey görmeden korktum. Vallahi görmediğim şeyden korktum. Sesten korktum yani. Her yerde bir kapı var yemin ediyorum. Oğlum, çok dev değil mi insanlar ya? Bana mı öyle geliyor? İnsanlar çok dev gibi yani. Bunlar değil de.
Bir şey yok. elli tane kapı var ki abi. Hangisine gireceğim ben ya? Sonunda nihayet. Şuraya bak. Peki bu buralardan alabileceğim bir şey yok mu? Yok. Ha, sanırım yok. Aha bir tane daha çark. Son bir çark kaldı. O çark da muhtemelen yaratıkla ilgili bir şey olacak da öyle bulacağız onu. Öyle yok öyle bedavaya çark. Aha. Bedavaya çark varmış lan. Bu ne? Çarkın birini buraya mı taktık? Ha gideyim bakayım bakayım o kapı açıldı mı acaba diyor. Metal kapı. Oğlum ileride biri var sandım yemin ediyorum. Demir kapı yani uzun böyle parmaklıklarla. Oyunun en başındaki. Oyunun diyorum bu bölümün. Korkudan anlatamıyorum derdimi. They will pay. Onlar ödeyecek. Onlar bunu ödeyecek. Böyle geldim ben böyle gidiyorum. Ben böyle geldim böyle giderim aga. Buralara bakmaya gerek var mı? Çünkü buralar yaz günü kar yağıyor. Aynen. Bu neydi? Lock muydu bu? Locked. Yok, kilitliydi bu galiba. Tamam buradan da geldim böyle. Buradan gittim mi hiç lan ben? Ha bak. İşin rengi değişti. Onları durdur. Aha anahtar. Aha locked olan yerin anahtarını buldum. Burasıydı o. Yok ya burası değildi. Neresiydi o ya? Şurasıydı. Heh.
Oyun her yere bir şey açıyor ya. Aa, geldi işte, öldürdü. Ben anlamadım ki bir oyunu. Nereden başlıyor acaba? Aa, kaç amın. Geri mi kaçacağım acaba? Sola kaçacağım, sola. Böyle. Stamina var mı ki? Çıkmaz sokağa girersen biterim ha. Hadi hop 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 hop. Kucağına düştüm yavrum. Kucağına düştüm yavrum. Tamam, böyle. Böyle. Al. Kaçtık. Kaçtık hocam, kaçtık. Geliyor geliyor, kapat. Hadi buyur. Aa, bu kadar mıydı? Kaçtık mı anlamadım ben. Thanks for playing. Zaten bir buçuk iki gigabaytlık bir oyundu. Hanımlar beyler, oyunumuz bu kadardı. Yani neler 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 oynadım ben. Korku, gerilim olarak hani sayfadakilerden bahsediyorum. Hani kanala, kanala koyduklarımdan bahsediyorum. Neler oynadım ben. Bu beni korkutmadı açıkçası. Gerdi. Gerdi yani. Karanlıktaki şeytan, yaratık neyse işte. Gerdi yani ama o kadar. Başka da bir şey yok. Ee, yani çerezlik, çıtır çerezlik bir oyundu. Ama bayağı çıtır çerezlik yani. <laughs> Neyse. İzleyip keyif aldıysanız ne ala. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar. Bitti zaten. Bir sonraki oyunda görüşünceye dek hoşça kalın. Oyunla kalın.